Gel hele yanıma, dinle sözümü. Heybeni haramla doldurma oğul. Nefsini yenmenin bir tek çözümü, boş durup şeytanı güldürme oğul. Bir meşgalen olsun, avare gezme. Karnın tok olunca kudurup azma. İyi niyet besle, kalbini bozma. Dal veren ağacı soldurma oğul. Haklıdan taraf ol, zalimden uzak. Düşman yem atarsa anla ki tuzak. Girme puş canına, üşütsün sazak. Onuru elinden aldırma oğul. Zayıfı, güçsüzü hedefe koyma. Her zengin olanı bey ağa sayma. Dostun ayıbını herkese yayma. Husumet devini kaldırma oğul. Selam olsun.